Şimdi içerideki e, şu karşı duvardaki taşlar erkek taşı oluyor. Erkek taş deliksiz taş olur. Soğuk e, ve sıcak olup dengeler. Dişi taş da şu yerdeki delikli taş olur. Su girince yazın serinletir. Klima gibi bir özelliği var.
Maşallah.
Şimdi ilk hali Mecusilerin tapınağı olduğu söyleniyor. üç dört metre, beş metre zemin altta. Tabi Mecusilik bir zamanlar bazı alimlere göre hak dinmiş. Hak din. Mesela Brahman ne demek biliyor musunuz? Brahman demek mukaddes kelam, mukaddes kitap manasındadır. Bir zamanlar bile Brahmanizm hak dinmiş. Çünkü Allah Kur'an'da ne diyor? Zuhurul evvelin. Geçmişten gönderdiğimiz bilgiler, yani kitaplar. Bir tek Tevrat, Zebur, İncil yok. Çok fazla dinler, çok farklı e, kitaplar gelmiş. Değiştirdiği için sonradan farklı dinlere, farklı şeye değişmiş. Mesela Mecusiliğin iki tane ait kitabı var. Ee, birisi Zend Avesta, öbürü de aklıma gelmiyor. Mecusilikte normalde üç şeye inanış var. Tek ateşe değil. Ateşe, timsaha ve ineğe. Çünkü Mecusilerin ilk köken olarak çıkış yeri Hindistan civarındadır. Bu din e, zamanla yozlaşmış, değiştirilmiş. Hatta Buda'nın kelime manası Allah'tan gönderilen elçi manasındadır. Çünkü evet üç tane rivayet var bu konu hakkında. Bir rivayette yüz yirmi dört bin tane peygamber gönderildiği söyleniyor. yüz yirmi dört bin. Bir rivayette iki yüz yirmi dört bin peygamber. İmam-ı Taberi'nin de kitabında sekiz bin tane peygamber gönderildiği söyleniyor. Çok peygamber gelmiş. Kitapları kendisine verilen suhuf şeklindeyse, kitap şeklindeyse mesajlar değiştirildiği için mesajlar değiştirildiği için son kitap Kur'an evrensel ekümen olmuş, bütün insanları bağlıyor kıyamete kadar. Ondan sonra bir kitap da gelmeyecek. Son kıble de zaten Kabe'dir. Ondan başka bir kıble de gel olmayacak. Son Nebi ve Resul Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Ondan başka Nebi ve Resul gelmeyecek. İkinci hali Mecusilerin tapınağından sonra e, sinagog, şu Şafilerin eski yeri, sinagog Yahudilerin, İsrailoğullarının ibadet yeri olarak da kullanılmış. Zayıf rivayette Hazreti Musa ile Hazreti İsa'nın Diyarbakır'da bulunduğu söyleniyor. Üçüncü mabet olarak kilise, dördüncü olarak miladi altı yüz otuz dokuzdan iki bin on sekize kadar da bin üç yüz seksen yıllar aşağı yukarı da cami olarak kullanılıyor. Şimdi Posluk'ta bir kural var. Sulh ile <clears throat> fetholunan yerler kazanan tarafın ibadet yerine çevrilmez. Savaş ile fetholunan yerler çevrilebilir. Şimdi Sulh ile feth olursa, kilise camiye çevirirse işgal olur. Ama savaş ile Diyarbakır ve İstanbul savaş ile alındığı için rahmetli Fatih Sultan Mehmet o yüzden Ayasofya'yı, Ayasofya, kutsal, aziz, ilahi, bilgelik. Bak, Aya, kutsal, aziz, ilahi manasına geliyor. Ee, Sofya da bilgelik manasına geliyor. O yerde Fatih Sultan Mehmet tarafından e, İstanbul'daki Ayasofya zamandayken kiliseden camiye çevrilmiş. Sahabe de Martoma, Aziz Toma Kilisesi'ni son olarak da camiye çevrilmiş. Sulh teklif edilmiş, Diyarbakır ve İstanbul yerleri savaşla alındığı için, sulh teklifine red cevap verildiği için, savaşla alındığı için o yüzden Diyarbakır'daki e, Martoma Kilisesi e, kiliseden camiye çevrilmiş. Ya sonransa çevrilmez, savaş alındığı için çevrilmiş yani. İşgal olayı yok. Bazı cahillerin deyimi diyor işte kiliseden niçin çevriliyor? Mesela Osmanlı arşivlerinde, kayıtlarda, evraklarda geçer. Yahudi hahamlar, Hristiyan rahipler ve Fatih Sultan Mehmet'in orijinal kitabe şeklinde metinlerde imzaları var. Yahudi hahamlar, Hristiyan rahipler diyor ki Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı camiye çevirebilir, hakkı var. Bir işgal olayı yok. Resmi olarak çevirebilir. Ama diğer kiliseleri, mabetleri bize hediye etsin. Ayasofya'yı çek çevirsin. Ortodoksların en önemli mabedini biz Müslümanlara verelim. Sulh teklif etti Fatih Sultan Mehmet, kabul etmedik. Savaşla karşılık verdik. Bizi savaşta yendiği için Ayasofya'yı camiye çevirebilir. Diyarbakır'da İstanbul Ulu Cami olayı aynı olaydır yani. Ondan dolayı. Yani bir de işgal mişgal olayı yoktur. Dedim her gelen bir şeyler e, yapılar eklemiş. Burası devşirme karma yapılı bir yer. Mesela karşı yer Roma dönemi. Bak Roma dönemi. Şurası sinagog olarak kullanılmış. Kilise olarak kullanılan taraf genelde bu taraftır. Söyleyeyim. Şu karşı yer de Roma dönemi olarak da kullanılmış. Şurada aslında aslı orijinal şekli bu şekilde değil. Üç tane pencere de var. Bakın karşıda resimleri var. Bakarsanız orada üç tane pencere de var. Depremde veya bir yangında zarar gördüğü için sıradan gelen bu Büyük Selçuklu döneminde medrese, Mesudiye medresesi sıradan ek ilavelerle o şekilde günümüze kadar da gelmiş. Şu sütunlar da Roma dönemine ait. Bak, bak üstte on tane, altta on tane, yirmi, yirmi sekiz, şurada sekiz tane sütunlar, otuz altı, kırk altı, elli altı tane sütunlar buranın has özel malı değil. Şehit Sahabeler Camisi oradan Büyük Selçuklu zamanında yer altında yapılan kazılarda oradan taşınmış, getirip buralara dikilmiş. Ki maşallah da çok eski. bin üç yüz seksen yıldır maşallah da ayak şey yani ben de bin üç yüz seksen yıldır uzun bir dönemde maşallah yani ayakta da duruyor yani gayet bir bozulma yok. Şu oturulacak yerler bakın iki, dört taşlar da sütunların başlıklarıdır. Bak benziyor, dikkat et, iyi bakarsanız şapka şeklinde yontmuşlar. Oturmak için bu köşelere bırakmışlar. Dedim buranın normalde zemini üç, dört, beş metre alttadır. Tek buranın değil, Diyarbakır'ın her tarafı öyle. Bak Diyarbakır'ın asıl e, şekli erimiş şekli gibidir. Kalkan balığını andırıyor. Şu ağız kısmı, el pençe kısmı Şehit Sahabeler Camisi'nin olduğu taraftır.
Ee, bir rivayette Diyarbakır surlarını Yunus Peygamber Musul'dan Diyarbakır'a geliyor. En az yedi ay, en çok yedi yıl Diyarbakır'a kalıyor. Amida denilen bayana İslam dinini anlatıyor. Bayan Müslüman oluyor. Ee, o dönemden beri surlar var. Diğer farklı bir tarihi delilde ise Diyarbakır surlarını yapan e, Mitaniler. Diyarbakır'ın ilk yerlilerinden oluyor. Bu da milattan önce üç binli ve dört binli yıllara kadar dayanıyor. Yani Diyarbakır tarihi epey eski oluyor. Çok eski. Şu taşlar da bazalt volkanik taş. Çünkü bazalt volkanik taşın iki çeşidi var. İç püskürük taşlar, dış püskürük taşlar. Bu da bazalt volkanik taşların bir türü bir çeşidi oluyor. Yerdeki taşlar bir önce söyledim, dişi taş oluyor. Yazın su girince serinleti, klima özelliği var. Erkek de genelde duvarda olur. Soğuk sıcağı korup dengeler, soğuğu geçirmez. Erkek taş da duvarda olur. Diyebileceklerim kısa olarak bu kadar.
Şunlar haç işaretleri mi kalma yanında?
Bak kardeş hangisi? Bak o haçtan ziyade şey kardeş. Bir tanesi lale resmi, diğeri güneş resmi, öbürü de ay resmi.
Ha.
Bak lale, bak iyi bakarsanız laledir kardeş. Haç değil, lale.
Hmm.
Balığa benziyor diyorlar ama balık değil, laledir. İyi baksanız.
Evet.
Lale, bak öbürü de üstteki güneş, o e, lalenin de dibindeki de ay. Yani bir hilalın biraz daha şişmiş şekli e, ay oluyor.
Evet.
Şimdi onun hakkında net bir bilgi vermeyeceğim. Yalnız şöyle bir şey var. E, Mimar Sinan e, yanlış değilsem Selimiye Camisi'ni yaparken caminin avlusuna bir e, Hristiyan'ın bahçesi oraya giriyor. Fatih Sultan Mehmet kendisine rica ediyor. Diyor ki bizim bir projemiz var. Bir cami yapacağız. Sizin bahçeniz caminin alanına girecek. Size ödünç bir miktar para verelim. Bunu camiye da dahil edelim. Ne olsa Hristiyan da tam gönlen niyeti yok. Tabii e, e, Mimar Sinan zorla baskıyla almıyor ondan. Adam istemeye istemeye veriyor kendisine. Sonra Fatih Sultan Mehmet tabii adam diyor ki Hristiyan e, Yavuz, şeye, Mimar Sinan'a diyor ki benim bahçedeki lalelerin resimlerini caminin duvarlarına çizersen bu e, bahçemi e, satarım diyor. Neyse Fatih Sultan Mehmet cami bittikten sonra laleleri ters vuruyor. Hristiyan geliyor diyor Fatih Sultan Mehmet şey Mimar Sinan soruyor, hocam diyor. Niçin diyor lale resimlerini ters vurdunuz? E diyor senin gönlün tersti. Suratın tam gönlün yoktu. E biz de senden zorla almadık. Sen de gönülsüz bize verdin. Biz de laleleri küsmüş şekilde oraya caminin şeyine duvarına inşa ettik. Net bir şey diyemiyorum yani. Hristiyanlığa ait kilise döneminden de olabilir. Sonradan Müslümanlar da yapabilir.
Bu delikler
Bak şu delikler, e, şu bilgi vereyim. Dedim yani önceden orijinal kapı burasıymış. Bu delikler içinde iyi bakarsanız burada sanki kurşunlanmış. Bak şey var, içinde e, çimento şeklinde E, kurşun kalıplar var içinde. Sanki çadır dikilmiş. Buraya bir çadır gibi bir şey yapılmış. Öyle bir özellik var. Başka türlü olmuyor yani. Net bir bilgi veremiyorum. Ama içinde kurşunlar var, çimentolanmış. Sanki böyle bir, bak iyi bakarsanız şunlar içindeki kurşun. Bak bu kurşun. Bu da çimentolanmış, kireç şeklinde çimentolanmış. Herhalde bir çadır niyetiyle bir bir şey dışarı branda çekmiş olabilirler eskiden namaz kılmak için.
Hmm.
Küçük mihrablığın önünde.
Burayı sonra yapmışlar.
Ha bu sonradan bu kilise dönemindeki e, asıl giriş çıkış kapısıymış.
Ha.
Yanlış değilsem, yanlış bilgi vermeyeyimse Akkoyunlar mı kimin döneminde bu dört tane kapı yapılmış, bu kapı kapatılmış. Asıl kilise dönemindeki giriş çıkış kapısı tek kapıydı.
Bu yazılar peki? Şey,
Bak bu yazılar da yanlış değilsem e, şeymiş, buranın vergi beyannameleri ile ilgili yazılarmış. Ben o kadar biliyorum için yanlış bilgi vermek istemiyorum.
şuradaki işaretler.
O beş tane gelin, o beş tane de işareti size bilgilendiren bildiğim kadarıyla söylüyorum. Ha doğrusunu Allah bilir. Şunlar çok eski olduğu söyleniyor. Bak soldan sağa doğru gidiyoruz. İlki iki farklı yorum var. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Bir şehrin girişi. Şehrin girişi veya diğer bir yorum insanın dünyaya gelişi, doğuşu. İkincisi labirent şeklinde olan da e, kimileri Diyarbakır'ın haritası şeklinde söyleniyor. Veya bu Ulu Cami'nin üç dört beş metredeki zemindeki haritası söyleniyor. Veya üçüncü yorum olarak hayatın çok karmaşık sıkıntılarla inişli ve çıkışlı, zorlu, dönemeçli yollarını gösteriyor. Üçüncüsü işte dört tane delik var. Bunlar da dört mevsimi simgeliyor diyenler de var. Ee, veya Diyarbakır'ın eski şehrinde bu kapıları simgesidir diyenler var. Veya ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, doğuş, gençlik, yaşlılık, ölüm diye şey yapıyoruz. Bu gül haç e, bir rivayette tapınak şövalyelerinin simgesi oluyor. İkinci yorumda yaprak, yeşillik, hayatın canlılığı, hayatın aktivitesi, canlılığı simgeliyor. En son da ölümü veya şehrin çıkışı. Ben bu kadar biliyorum yani bildiğim kadarıyla yani.
Allah razı olsun.
Yanlış bilgi vermeyeyimse belki farklı yorumlar da çıkabilir tabii.
Allah razı olsun. Eline sağlık. Yuk yukarıdaki şey işaretler.
Bak kardeş bunlar kufi yazısı. Kufi yazısı. Şimdi kufi yazısı e, beş türlü e, bu e, hat sanatı var. Nes, en meşhurları Nesih, Kufi, Sülüs, Divani ve Siyakat. En meşhurları kufi yazısıdır. Arapça el yazı sanatıdır. Büyük Selçuklu döneminde epey ilerlemiş. Yalnız Arapça okuyan bile bunları zor anlar.
Evet.
Genelde Kur'an'dan ayetler ve hadisler yazılır bu kufi yazısı Arapça. El yazı sanatı diyelim. Okuması da gayet zor yani. Çok zor. Yani Arapça bilen bile zor okur.
Allah razı olsun.
Çünkü yedi çeşit Arapça lehçe var. Üç çeşit de sonradan eklenmiş lehçedir. On çeşit lehçe var yani.
Bu karşı kullanılan alanlar neymiş? Oralar Şeyler.
Bak şu üst taraf bir zamanlar yanlış değilsem Malikilerin namaz kılma yeri artı bir de medresesiymiş. Sonradan kütüphane olarak kullanılmış. Üçüncü yeri bayanların namaz kılma yeri olarak da kullanılmış. Şu an dördüncü yer olarak da boş bir ambar gibi yer olarak da kullanılıyor. Bu üst taraf. Öyle bir şekilde. Bak kutu yazısı o şekilde oradan bile devam edip gidiyor.
Evet.
Şu, şu karşı sanat olarak yanlış değilsem Büyük Selçuklu dönemine ait olduğu söyleniyor. Büyük Selçuklu dönemine. Karşıdaki o sanatlar, işlemeler Büyük Selçuklu döneminde.
Ramazan Hoca o demir yılan mılan olmasın.
Şimdi o yılan demire dönmemiş. Yılanın zehrinden ilaç panzehiri üretiliyor. Tıpta simgedir. Şu karşı yer hem medrese hem posti bilim olarak Darüşşifa hastahane olarak da kullanmış. Yılanın zehrinden ilaç panzehiri üretildiği için tıpta simge olarak da kalmış. İkinci bir manası var yılanın. Yılan e, değiştirilmiş İncil'de e, cennetin bekçisiymiş. Şeytan onun ağzına girip Adem babamızı, Havva annemizi kandırmış. İşte e, Hristiyan kültüründe, İncil'de, değiştirilmiş İncil'de yılan kültürü simgesi olarak da biliniyor. Sonra diyorlar ki işte Allah onu cezalandırmış, ayakları varmış, yeryüzünde sürün diye dünyaya göndermiş. Bunlar mitolojik. Üçüncü yorum, yılan insanın nefsinin yılan gibi olduğu söyleniyor. Çünkü nefis çok azgın bir varlıktır. Nefis öyle bir azgın varlıktır ki Yüce Allah Azze ve Celle nefsi cehennemde yaktı. Dedi ki men ene ve ma ente. Ben neyim, ben kimim, sen kimsin? Nefis dedi ki ben benim, sen de sensin dedi Allah'a. Bu nedir? Nefsin ne kadar azgın, ne kadar pis yolu uygulanıyor. En son Yüce Allah Azze ve Celle üç kereden sonra nefsi aç bıraktı. Dedi men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin, neyin nesisin? Nefis orada teslim oldu Allah'a. Dedi ki ente Rabbur Rahimi ene abdükil aciz. Sen benim Rabbimsin, terbiye edicisin. Sen beni açlıkla, susuzlukla, yemek içmekle çok şeyle terbiye ettin. Ben de aciz bir kulum dedi. Şimdi yılan hakkında o şekilde bazı şeyler söyleniyor. Diyebileceklerim kısa olarak bu kadar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.